Şimdi başlıyoruz. Yasuo'muzu aldık. Solodayız. Karşımızda Fiora var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. İlk tam çizmeyi de alabilirim. Şu mahvolmuş kralın kılıcını da alabilirim. Solari güç kılıcını da alabilirim. Bu konuda açıkçası hangisini alacağım emin değilim. Şimdi şuraya bir görüş atarak başlayalım. Doğru oynarsak yok edebiliriz. Tabi uzun zamandır Yasuo oynamadığım için elim alışık değil. Bu yüzden biraz duruma göre oynayacağız. Fazla hata yapmamaya çalışacağız. Nerede oluştu? Bu tarafta oluştu. Şöyle yapayım. Tamam, o hasarı yiyeceğiz belli ki, bari minyonu kaçırmayalım. Ben de bir kere düz vuruşu atayım. Tamam, kalkanı kırdı. Beklediğim gibi oldu açıkçası. Şimdi E'yi açtıktan sonra biraz daha rahat oynayacağım. Sürekli hareket edeceğiz bir de. Tamam. Şöyle bir kere vurayım ona. Oo. Hadi be. Ölmesek iyiydi var ya. Neyse, hızlıca koridora gideyim. Onda sıçrası yok sanırım. Şöyle hızlıca koridora doğru gidelim. Hata yaptık yani. Adam fena değil. Onu da anlamış olduk en azından. Minyonların konumu hiç lehime değil. Bu çok kötü. Keşke bekleterek oynasaydık ama bu da hatalarımızdan biri oldu diyelim. Oranın farmını hızlıca ittireceğim. Farm fazla alamayacağız sanırım. Adama deli gibi farm kaldı. Bana kalan farma bak abi. Kha'Zix bende. Abi ben bu farmı nasıl alacağım ki? O kadar saçma bir yerde durdu ki farm. Elim ayağım bağlandı yani. Tamam. Şuradan yaratığı çıkartacağım. Hızlıca çıkartalım. Yani yapacağım tek şey buydu. Güzel. Tamam, gayet güzel. Güzel de hasar yedi bu arada. Şimdi sen şu Q'yu yer misin? Yemezsin. Geri doğru çıktım biraz. Güzel. Gayet güzel. Buranın da farmını hızlıca alayım. Kuleye de biraz vuralım. Bir anlık Swain'in alt koridordan geldiğini sandım var ya, dedim. Ulan niye geldim bari?
Şurayı hızlıca aldık. Kuleye biraz daha vurdum. Şurada bir base'imi atayım. Bu benim için muhteşem bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir bakayım. Gold farkını da açtık zaten. Şimdi mahvolmuş kralın kılıcı, Solari güç kılıcı. Üçlü kuvvet alırım mı almaz mıyım emin değilim ya. Şu mahvolmuş kralın kılıcından sonra ebedi kılıcı alasım var. Hasarım iyice artsın diye. Şimdi şu anda avantajlıyız abi. Çok safe duracak belli ki. Şuraya doğru da bir Q'mu sallayayım. Yaratığı ben çıkartacağım. Agresif yaparsa vuracağız da. Agresif yapmayacak gibi. Tamam. Gayet güzel. Çok güzel hasar yedi. Şimdi Q'yu biriktirdim. Ulti ile oynayabilirim buna. Sanırım ortadan erik yemeye gitti. Yesin, sıkıntı yok. Bana gold aldırsın da ne olursa olsun abi. Kha'Zix'i hiç beklemiyordum. Allah'tan sıçrayı falan atmadım. Tutuştur da neden bıraktıysam saçma oldu. Şimdi hızlıca koridora doğru gideceğim. İlla ki biraz vuracak ama hızlıca gidersem sıkıntı yaşamayız. Swain'i Kha'Zix kesti. Kha'Zix zaten 4-1 oynuyor. Bu arada ben bu Kha'Zix'i biliyorum. Berserk. Daha önce karşıma gelmişti sanırım. ADC ne durumda? Gold olarak rakip ADC'nin biraz önünde, güzel. Fena değil yani en azından. Burayı hızlıca alacağım. Sonra kuleye vuracağız. Seni keserim bak. Hadi be, şu Q'yu yeseydi o anda süper olurdu. Şimdi yaratığı çıkartacağım. Kötü oldu bu. Biraz daha bekleyip çıkarsam daha iyi olabilirdi. Tamam. Kha'Zix bana geliyor.
Aha, öldük mü? Tamam. Aa, kilik şey aldı şaka maka. Çok saçmaydı. Hiç beklemiyordum bu arada bunu. Süper. 3'te 3 attı en azından. Ama işte Kha'Zix iki şeyi de almış. O bayağı kötü oldu. Orada hata yapmasam var ya çok daha doğru oynayabilirdim. Yasuo'yu dediğim gibi uzun zamandır oynamadığım için elim böyle biraz alışık değil. Bunun sonucunu da görüyoruz zaten. Yine de Fiora'nın önündeyiz abi. V'ye gitsem yetişir miyim acaba? Şöyle gideceğim de. Hadi be. Belli gibiydi ama. Şuradan hızlıca Fiora'ya gidelim. Yaratığı çıkartacak zaten. O belli. Ben bunun agresif yapmasını bekleyeceğim ya. Hep ben agresif yaptım şu ana kadar. Tamam, çıkarsın onu. Ölmedin mi sen? Sıfır can. Adam sıfır canla kaçtı. Harbiden sıfır canla kaçtı var ya. Neyse, burayı hızlıca alayım. Sonra base'imi atayım. Nasıl ya? Base'imi atsam, atmasam keser miyim diye düşünüyorum da. Hem üçlü kuvvet hem de şey aldığı için kesme ihtimalim düşük. Şunu alalım, bunu alalım. Hızlıca oraya doğru gidelim. Bu itemden sonra sanırım ebedi kılıcı alacağım. Hayalet dansçıyı da alabilirim. Bu da fena değil yani. Umarım çıkmaz. Keserim onu çünkü şu canla. Ya üf, çok sıkıcı. Tilt edici ve sıkıcı oynuyor. Gir bir aksiyona, kesmeye çalış beni işte. Şimdi kuleye vuracağım. Hızlıca açayım. Sonra yaratığı çıkartıp çıkayım. Gayet güzel. Şimdi onu kesebilir miyim diye düşünüyorum. Kesme ihtimalim var. Ama minyonlarla var. Aha, Ekko geldi. Güzel. Ekko çıktı sanırım. Vay seni gidi Ekko. Kaç kasmış mı bu? Kasmış. Kule altıda denettirmem herhalde. O çıkmış herhalde oradan.
Şurayı hızlıca aldım. Geri doğru çıkıp base'ime atacağım. Yeterli bu kadar aksiyon maksiyon. Şimdi takıma bakayım şöyle bir. Fena durumda değiller ya en azından. O da güzel. Çizmede Zhonya'yı alacağım. Zhonya'dan sonra Ebedi Kılıç. Sonra koruyucu melek olabilir aslında ama bakalım duruma göre. Belki fani hatıratı alırım. Bu kuleyi açtırmayacağım sana, biliyor musun? Ay senin ben. Niye geldi ki bu? Bir dakika abi. Güzel. Hay ben böyle işin ya. Çok kötü, çok kötü gidiyoruz var ya. Neden böyle oynuyoruz? Çok sıkıntılı şeyler yapıyoruz. Şuradan şunu alayım ya. Tam bu ejderi aldık en azından. Her ne kadar Vi ölmüş olsa bile ejderi aldı. Swain ne yapıyor? 6100 gold ne abi? 6100 gold. Yani support'tan daha kötü. İsmi de efsane zaten. Türban hiçbir şey. Neden bunu söylediysem. Utanç <laughs> verici bir isim çünkü. Şimdi geliyorum, attım Swain onu E'siyle tutarsa keseriz. Ama tutacak gibi değil. Bari kasalım ya. Sürekli kasmaya oynayacağım yani, yapacak bir şey yok. Üstü farmlasam. Ya minyonlar olduğu sürece Fiora oynarım da işte minyonlar. O yüzden minyonlara vurmamam lazım şu anda. Gerçi şunları alayım. Ben burayı alayım, o yaratığı çıkarsın. Güzel takas abi. Hadi görüşürüz. Şimdi üstü farmlayalım. Bizimkiler tek tek ölüyordu. Şu Eko'yu çok kastırdılar. 3'te 3 attı. Ay şom ağzınıza ya. Şöyle bir oynayayım. Güzel. Üste döneceğim. Çıkartmayalım onu diyeceğim de yavaşlatılması lazım. Ya Vi görmedin mi? Üstü farmlayalım bari.
Hasarımız yeter de. Ya takımın da bir düzeltmesi lazım açıkçası. Abi şaka mısınız siz? Niye ölüyorsunuz orada ya? Anlamadım gitti bu takımı. Şuradaki görüşü alayım bari. Barona girdiklerini görelim en azından diyeceğim de bu da yokmuş. 1, 2, 3. Güzel. Kestik en azından. Ne barona saldır? V mi var ya? Tamam girelim abi, hadi bakayım. Umarım ölmeyiz. Al işte bak. Niye girdik mesela? Anlamadım gitti yani. <laughs> Bu takım ne istiyor ya? Sırf takıma şey yapmak için girdim var ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Yani tahmin etmesi de zor değil ki. 1-5, 4-7, 1-3. V biraz fena değil ama o da gold olarak geride. 9600 gold. Takım gold olarak full rezil yani. Ne yapıyorsun ya? Bak MF 1-5, 9900 gold, tamam mı? Ulan ulti atacaksın. Zor bir kahraman da değil. Hatta bu maçtan sonra gideceğim soloda, orta koridorda veya herhangi bir koridorda MF oynayacağım ya. Göstereceğim abi. Bu kadar zor bir karakter mi gerçekten? Değil. Yani bunu da beceremiyorsan git işine abi. Aynen kanka, ona hiç yavaşlatma falan verme. Ya beyinsiz herifler ya. V ayrı beyinsiz. Bunlar ayrı bir beyinsiz. Yani ne yapacağız ki biz bunlarla? Tilt olmama şansımız yok ki. Tamam. Bana oynasaydı keserdi bu arada. Tank itemim hiç yok çünkü. Abi yok ya bak. Öf, çok ağzımı bozmayacağım da. Bozasım geliyor bazen. Şimdi MF AFK kaldı. Zaten AFK kalmama şansı yoktu. Yani kalması da oynayamıyor ki. Şimdi Ekko beni tekrar, Kha'Zix beni tekrar, Fiora'yı alırım. Yani böyle hesap yapıyoruz da o da zor. Her şey zor şu anda bizim için. Abi gözünüzü seveyim. Bak adam o kadar önde oynuyor. Çıkmasına izin veriyoruz ya. Ekko'yu deneyeceğim. Kha'Zix gelecek. O yüzden benim şu anda yapmam gereken bence mantıklı şey safe durmak. Burayı hızlıca ittireyim, sonra mid'e doğru gideyim. Yani yapacak bir şey yok şu anda. Bak elim ultiye gideceğim. Belki biri zıplatır diye. O da yok. Bir dakika, burayı tuttuk.
Tamam. Az kalsın ölüyordum var ya. Onu da kesememe sebebim aldığı itemlerden dolayı full hasar çıkacağım. Normalde mesela ben tank Yasuo daha çok iş yapar diye düşünüyorum bu maçta. Ama takımda hasar yok. O yüzden böyle bir şey yapacağız. Abi Ekko'ya giderim de. Ben öne doğru çok fazla gitmek istemiyorum. Ha, MF orayı tutuyor. Ben şu üstü tutayım. Sıçram falan da yok. Kha'Zix üzerime atlarsa beni rahatlıkla kesebilir. Yasuo'nun da en sevmediğim yanı bu. Çok böyle iş yapabilecek bir kahraman değil. Ya bu adamı oynamak isterdim de. Geri kalın. Vay, 1000 IQ'ya bak sen. Geri kalmamız gerekiyormuş. Şaka mısınız abi siz? Öf, o kadar belli ki ölecekleri. Ben bilerek gitmedim yani. Fiora'ya gideceğim. Gelsene be. Birebir de alırım bu arada. Yok gerçi şu anda minyonlar yok, alamazdım. Zhonya falan yok, o yüzden bir şey denemeyeceğim. W nereye attı? Kendine atmış. Saçma. Öne doğru atsa bana oynayabilirdi mesela. 13 gold lazım desek tamam. Hızlıca alayım şu fani hatıratı. Şimdi koruyucu meleği de alayım. İtemler bu şekilde abi. Full hasar odaklı. Hadi be. W atacaktım önüne doğru, atamadım. Şimdi o minyonlar gelsin, seni kesmezsem neyim? Güzel. Kha'Zix geliyor. Hadi be. Abi bunlar bana <laughs> kule altı deneyecek. İyi izle. Kule altında bile ölürüm şu anda ben. Kadimleri var çünkü sıkıntı. Ölmeyeyim. Tamam, en azından ölmedik. Ölmedik de yaşadığımız da söylenemez yani şu durumda.
Üst koridoru bari açtırmayalım abi. Tamam. Mid'i tutmaya gitsem sıçram var ama sıçrayı atmak istemiyorum, o yüzden şurayı bir tutayım. Kha'Zix bana gelirse oynarım bana. Gerçi oynayamayabilirim. Oynar mıyım? Tamam, mid'e gitmiş. Gelecek mi bana doğru? Tamam, aşağı doğru yönlendi. Ben hızlıca base'imi atacağım şurada. Kaç gold lazım bana? 1900 gold lazım. Bak mesela takımda neredeyse çoğu kişiden iki kat fazla kasmışım. Kasmayı da bilmiyorlar, oynamayı da bilmiyorlar. Her türlü eksideyiz yani. Mecbur ultimi falan atacağım. Ama Ekko'ya da dönmemiz lazım. Güzel. Bu arada oyunu neden bitirmedi anlamadım. Sıçra mı attım var ya, sıçrayı atmasak olabilirmiş aslında. Şimdi şu Caitlyn'i yakalarsam oynayacağım. Tamam. Hay senin ben ta. Dünyanın en kötü ADC'si ya. Gram bilmiyor. 3-9. Şu Fiora'yı yakalarsam oynarım da. Mesele yakalamak gibi. Bizim mavi mi alıyorsun? Şuradan şunu alayım, şunu kırayım. Sıçram yok. Önde oynamayacağım. Red'i de alalım. Al abi sen red'ini. Gold'a da ihtiyacım olmadığı için ona salabiliyorum rahatlıkla. Gelecek bana Fiora. Tamam, yetişemedi. Takımın şu anda herhangi bir şekilde fight yapmaması lazım. Şu maçta bu arada Morgana oynasam yok ederdim. Abi önde kalsak yakalayacaklar, oynayacaklar. O yüzden çok safe kalıyorum. Gerekirse sadece şey tutacağım. Bir ihtimal bir şey... Güzel. Canımı da doldurdum. Hızlıca şuraya doğru gideceğim. Güzel. Bizonya'mı bastım. Gayet güzel.
Üst tarafı açtırmadık en azından. Canımı fullemem lazım. O Ekko'yu keserler umarım. Ultisini atmıştı çünkü. Güzel. Şu Caitlyn'i kesmeye gideyim. Yaratık minyon var mı orada? Geliyor minyon. Ya Swain orada boş boş takıl kanka. Aferin oğlum. 14.000 gold. Ulan seçerek veriyorlar ya. Her oyunu ben mi taşımak zorundayım anlamıyorum. Şimdi koruyucu meleğin şeyi gittiği için şey aldım. Gecenin kıyısını aldım stun yememek için. Abi adamlar yine kadime alıyor. Bak işte. Her maçta bunu yaşıyorum ya. Gerçekten özellikle herhalde son 2-3 maçtır sürekli böyle. Bir şekilde tutmaya çalışıyorum. Kill alıyorum falan ama yeterli değil yani. Bir kişiyle olmuyor bu iş veya iki kişi oluyor. Maksimum iki. Ben böyle vaziyetin ta... Abi tutmamız da o kadar zor ki. Gerçi tutarız. Baron yokmuş. Onu unuttum. Oyun bitti. Yapacak bir şey yok. İstatistiklere doğru geçelim. Şimdi klasik SVP'yi aldık. 13-7-5 oynamışız. Hasarımız ne kadar abi? 39.000 hasar. Yani yapacak hiçbir şey yoktu. Herkese iyi seyirler.